Arkadaşlar Asyakızın, e, Asyakızın maceralarına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Konuşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Asyakızın maceralarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. <laughs> Küçük bir kulübe, yani ev çizeceğiz. Şöyle hemen e, şeyimi gösteriyorum. Böyle kağıdımız var. Şimdi hadi çizmeye başlayalım. Evet, şimdi ee, çizelim. İlk önce şeyimizi çizelim. Şurayı da çizelim. Ay, çok yamuk oldu. Evet, evet. Çizdik. Şimdi çatısını da çizelim. Evet, çizdim. Şu o şeyi de çizelim. Çizdim. Allah korumuştu. Böyle oldu. Evet, şimdi devam edelim. Kalemimizi şöyle alalım. Şimdi şöyle e, şu gördüğün, gördüğünüz şöyle göstereyim. Şuralı boş yere böyle şeyler yapacağım. Çizgiler yapacağım. Zaten görürsünüz birazdan. Ben böyle böyle yapıyorum. Elden yapmak istemiyorum arkadaşlar. Evet. Birazcık böyle şey çizeceğim. Ayda de yapar gibi. Şöyle şöyle şöyle. İşte ya. Görürsünüz zaten. Evet. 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 Bugün biliyorsunuz günlerden pazar. Yarın ders var. Ah gözüm. Ay. Gözüm. Tamam, iyiyim arkadaşlar. Şöyle yarısına kadar yapacağım arkadaşlar. Ki diğer taraflara başka bir şeyler yapacağım. Evet. Evet, yaptım. Göstereyim hemen. Şöyle. Evet. Şimdi oradan bir şey çizeceğim. Ben şöyle ortaya bir kalp yapacağım. Şöyle görürsünüz birazdan.
Şöyle. Görüyorsunuz. Böyle bir şey yaptım. Yanına da bir şeyler yapacağım. Evet, yapıyorum. <laughs> Biraz kötü oldu sanki. Aslında ne yapalım? Evet. Şimdi bir şeyler daha ekliyorum. Son boyayacağız, merak etmeyin. Şimdi pencerelerini yapacağız. Arkadaşlar. Pencerelerini nasıl yapalım? Buldum. Şu kalp, şu büyük kalbin bir e, şey yapacağım. Kalpten bir. Arkadaşlar bu gerçek bir ev değil normalde. Ee, sadece böyle eğlenmek için yapıyorum. Anladınız siz. Aa, eğlenmek için yapıyorum. Yoksa yoksa zaten ben resmi çok severim. Bilenleriniz vardır belki. Tam bilmiyorum ben. Şimdi pencerelerini devam edelim. Bizim evimizin perdesinden yapacağım şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Bana bir dakika verin. Hemen yapacağım. Bizim evin penceresinden ve örtüsünden, yani şu şeyleri olur ya, tülleri, evet onlardan. Evet yaptım. Yapıyorum. Yapmak üzereyim. Yaptım. Diğer ortayı da yapalım. Ortaya yuvarlak bir cam koyalım. Buraya normal bir şey yapalım. Hmm. Şöyle bir kısa çizelim. Buraya çizmedim ya. Bir dakika ben çizeceğim. Hop. Hop. Evet, çok güzel oldu. Herhalde. Siz beğenir misiniz, beğenir misiniz bilmiyorum. Şuraya bir tane çocuk çizelim. Kız.
En son bu kızı da boyayacağız. Yani videoda küçük bir kız yaptım böyle. Şurada bir kızımız var, görüyorsunuz. Böyle şu an evimiz. Şimdi kapısını yapacağım. Kapısına böyle biliyorsunuz şöyle olur normalde. Dikdörtgen gibi bir şey olur. Ama ben farklı yapacağım. Dediğim gibi bu ev yaratıcılıkla ilgili bir resim. Evet. Ve birazcık yamuk oldu. Şuraya gelecek. Tamam. Şurayı birazcık düzeltelim. Aslında dikdörtgen gibi bir şey oldu ya. Yani dikdörtgen ben farklı bir şekilde yapmaya çalıştım ama olsun. İşte biz de bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar, evimizin adı ne olsun biliyor musunuz? Evimizin adı Kalp Ev. Güzel değil mi? Her yerde kalp yapıldı. Şimdi o zaman şöyle. Bu arada arkadaşlar eliyle kalp yapanların yorumlarını bekliyorum. Aslında yorum yazamazsınız, gene yazamazsınız. Ben küçük olduğum için şu an yazamazsınız. O zaman ben size kalplerimi göndereyim. <laughs> Hatta şu üstünde kırmızı. <laughs> Ee, ne yapıyorduk? Heh. Şey yapıyordum, şurayı yapıyordum. Evet, şöyle, şöyle. Şu kalpleri boyamayı birazcık üşeneceğimi biliyorum. <laughs> Ee, şöyle yaptım şimdi. Şuraya kapımızı yaptım. Sonra tabii ki de kalp olduğu için tutma, kapımızın tutma yerinde de kalp yapacağım. Yani şu şekilde.
Hatta yıldız da yapabiliriz. Çünkü ben bir yere yıldız da koymuştum. Düzgün bir yıldız yapacağım. Evet. Böyle. Şimdi sıra boyamaya geçelim. Evet. Ee, yanlarda da şu şeylerine de yapalım. Boş kalmasın buralar. Şöyle. Zaten yaptık, göstereceğim size. Evet. Evet yaptım. Evet yaptım. Şimdi bunları da yaptım. Bak. Şimdi hadi boyayalım. Boyuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadan ses gelebilir. Annemler ne istiyorsa o kadar komikmiş ki. Evet. Biz yapana kadar on bir. on bir dakika olmuş biz yapana kadar hemen boyayalım. Zaten otuz iki, otuz beş dakika, yani otuz beş dakika şey, e, olması lazım. on bir dakikamız var. Aa, on bir dakika olmuş bizim şu an işte ama. Ezan okunuyor bu arada. Ezanla. Evet. Kalplerimizi boyadık. Kızımızı da şey yapalım. Boyayalım.
Sarıyla boyayalım kızımızın. Ay bu sarıylaymış, yeşilmiş. Körüm arkadaşlar, ben körüm körüm. Allah. Arkadaşlar bu arada size bir şey vermek istiyorum. Arkadaşlar sizin ezberleyeceğiniz bir şey varsa ilk önce için, e, e, içinizden on defa okuyun. Sonra dışınızdan, yani dış sesinizden on kere oku, okuyun. Yani bunu isterseniz yapabilirsiniz. Sonra o yap, ezberlediğiniz şeyi, şeyi beş kere yazın. Evet. Üşenmeyin. <laughs> O zaman galiba rahatça ezberliyoruz yani. Ben bilmiyorum. Deneyeceğim ben de öğretmenim hmm, bir şey verdiğinde. Bu arkadaşlar. Yarın, yarın sabah mı öğlen mi var. Ve ben arkadaşlar ben çok kötü bir şey oldum. Ben benim şimdi saatlerim herhalde oldu. Ben e, es, yani bu hmm, geçen hafta falan bu pazar olmadan cumartesi pazar e, hep e, sabahları dersim olunca sabah hemen dersimi bitiriyordum ve hemen jimnastiğe gidiyordum. Hiç de dinlenmeden elime bir şey alıyordum, gidiyorum yani yemek alıp, yani o da meyve gibi bir şey alıyordum. Sonra gidiyordum. Öğlenleri de ilk önce spora geliyordum. Sonra üçe, yani üçe ikiye kadar orada kalıyordum. Ve gelince hemen derse. Derste yemek yemek zorunda kalıyordum. Şeyimi kapatmak zorunda kalıyordum, kameramı. Arkadaşım Ekim falan bilebilir. Ceylin belki biliyordur. Ceylin izliyorsan söylemiş olayım. Ve Ceylin'in de YouTube kanalını biliyorum. Bilmiyorsanız size söyleyeyim. Ee, e, e, ne diyor? Ha tamam. Ee, Ceylin'in YouTube kanalı Ceylin Ilgım Kabasakal Official, yani ofi, ofi, nasıl okunuyor? Ofi, Official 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 diye yazın. Official diye yazılıyormuş. Ceylin Ilgım Kabasakal Official Official Neyse aman boşverin. Öyle işte e, şeyi ona da abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bu arada arkadaşlar lütfen benim de kanalıma abone olun. Lütfen. ellilerde abonem var. Binlere geçmem lazım. Binlere. Binlere geçelim lütfen. Ay, bittim. Zaten zaten. Hadi. Devam edelim. Neyse bırakalım bu konuları, devam edelim biz. on altı dakika nerede olmuş ya? Hemen devam edelim. Hemen. Ee, hemen bitirmemiz lazım evimizi. Yoksa ee, bitme, bitmezse video kapanabilir. Kapanırsa da atamam. Evet, hadi boyuyorum. Mavi ev oldu arkadaşlar bu. Mavi işte ev. Mavi ev işte yani. Anlayacağınız o işte. Böyle. Ha, Cem Ilgım Kabasakal Official. Aynen böyle. <laughs> Aman biz bu konuları kapatmamış mıydık ya aman. Ha, turuncuyu da aldık. Turuncu, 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 turuncu da turuncu. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben turuncuyu çok severim. Benim en sevdiğim renkler turuncu, siyah. Siyahı çok severim. Çünkü biliyorsunuz sporculara en çok siyah yakışıyor. Ve siyah giyinmeyi de çok severim. Hatta dolabımın her yeri siyahla kaplı. Yani o kadar iyi. Siyah böyle üstünde siyah ama üstünde böyle renkli şeyler yazan çok severim. Kırmızı rengi de çok severim aynı zamanda. Kendim maske yapıyorum. <laughs> Gözümü de kapladım maske. <laughs> Şöyle yapalım işte. Neyse devam edelim. on sekiz dakika mı? Eyvahlar olsun arkadaşlar. Hemen devam edelim. yirmi dakika olmadan bitirmemiz lazım herhalde. Bunu. Çünkü otuz beş dakika. otuz beşten on sekiz, otuz beş, on.
on yedi, on yedi dakikamız kalmış. on altı dakika. on altı dakika, şimdi on dokuz oldu. Evimiz normal şey olacak. Arkadaşlar beyaz olacak. Ee, kapımızı böyle hafif şey, sonra hafif e, mor. Buraya boyayamıyorum. Boyamadım. Uç uç. Evet, bitti. Resmimiz bitti arkadaşlar. Böyle bir oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.